FETÖ'nün sözde TSK imamlarından olan Hamdullah Öztürk, örgüt içerisinde o kadar büyük bir öneme sahip ki, gördüğünüz üzere terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in cenazesinde en önde duruyor. İşte bu Hamdullah Öztürk, Cübbeli Hoca'ya kefenci, mutacı dedikten sonra İsmail Ağa'dan bir hocayı methedip onun daha önce kendilerine geldiğini, bize diyaloğu anlatın dediğini, sonra kendilerinin onun medresesine gittiğini anlatıyor. Şimdi konuşmaları sıralı dinleyelim, kafanızda parçaları birleştirince bu hocanın kim olduğuna dair bazı ipuçları göreceksiniz.
İşte bunların içerisinden yanmaz kefen, nalın bilmem ne satanlar çıktı. Elbette ki bunların hiçbir savunulacak tarafı yok. Ama bunların içerisinden, bu hocaların içerisinden çok müstakim, çok düzgün ki çoğunluğu böyle. Yani bu azınlık her zaman biliyorsunuz kötüler öne çıkıyorlar. Bunlar kendini pazarlamasını da iyi biliyorlar ve zannediyorsunuz ki bunlar buranın alameti farikası bu. Yani bunlardan baktığında bu İsmail Ağa'da ne olduğunu görürsün. Hayır, yani öyle değil. Bunlar aslında çok azınlık ama sesleri çok çıkıyor. Kendilerini pazarlamayı iyi biliyorlar. Bu hocaların içerisinden mesela <clears throat> gelip ya ben size ulaşmak için çok uğraştım. Gene 28 Şubat dönemlerinde oluyor bu. Aleyhte çok kampanyalar vardı. Ben sizi çok arıyordum. Yani bu insanlar böyle olamazlar diyordum. Bunlar Müslümandır, mümindir, böyle olamazlar diyordum. Ama mail attım, ulaşamadım. Telefon ettim, telefondan size ulaşamadım. En son çıktım geldim diyor bir kuruma. Çıkmış gelmiş. Ben de tevafuken oradaydım. Nedir dedi ya şu diyalog, bir anlatır mısınız? Anlatınca hah dedi ya elhamdülillah. Yani düşündüğüm gibiymiş. Ben sizden bir mümin, bir Müslüman olarak böyle bir şey beklemiyordum yani. Anlatılanlar gibi şeyler beklemiyordum. Elhamdülillah dedi. Sonra dedi ki gelin benim talebelerimi de bunu anlatın. Çocuklar çok yanlış biliyorlar dedi. Medresesine gittik. O çocukların içerisinde bizi yiyecekmiş gibi bakanlar vardı. Daha sonra fark ettim işte o mutacıların oralara, o düzgün hocaların yanına, sağına, soluna yerleştirdiği insanlarmış bunlar.
Aynı Hamdullah Öztürk başka bir konuşmasında yine Cübbeli Hoca'yı hedef alıp Mahmut Eren'i savunuyor.
Şimdi Mahmut Eren diye birisinden bahsediyorsun ve diyorsun ki bunun masasında daha önceden Hayrettin Karaman ve Fethullah Gülen'in kitaplarını görmüşler diyorsun. Bir alimin masasında kitap olmasından daha doğal ne olabilir? Ve diyalog bu kadar tartışılıyorsa ve sizin oralarda şirk deniliyorsa bir alimin bunu tahkik etmek vazifesi değil midir?
Hayrettin Karaman'ın fetvaları çok tartışılıyorsa alıp okuması ve nasıl mantık yürütüyor, hangi delilleri kullanılıyor, gerçekten doğru kıyas mı yapıyor mesela? Bunları tahkik etmek bir alimin vazifesi değil midir? Ama sen diyorsun ki derin devlet görsün kim kimle beraber. Bu Mahmud Eren'in masasında Fethullah Hoca'nın kitaplarını eskiden görmüşler. Devletin derini sığı baksın kim kimle beraber.
Duyduğunuz gibi ilk videoda Cübbeli Hoca'ya yanmaz kefenci, nalinci diyen FETÖ'cü Hamdullah Öztürk, Cübbeli Hoca'nın diyalogculara karşı medreselerdeki talebeleri şuurlandırdığını itiraf ediyor. Sonraki videoda ise Mahmut Eren'in masasında Fethullah Gülen ve Hayrettin Karaman'ın kitaplarının bulunmasını savunuyor ve Mahmut Eren'e yaptığı reddiyeden dolayı yine Cübbeli Hoca'yı hedef alıyor. Bütün bunları gördüğümüzde acaba FETÖ'cülerin medresesine gittiği ve orada talebelerine diyaloğu anlattığı hoca Mahmut Eren mi diye düşünmeden edemiyoruz.